Arkadaşlar dördüncü sorumuz e, gazlarla ilgili hem de e, grafiği kullanacağımız bir sorumuz. Bakın e, yandaki sabit hacimli bir kapta M gram X gazı bulunuyormuş. Bu kaptan bir miktar aynı sıcaklıkta X gazı dışarı alınıyor arkadaşlar. Yani miktarını ne yapıyorum aslında? Azaltmış oluyorum. Şimdi miktar ortamdan gitti. Miktar deyince mol sayısını anlıyorduk, unutmayalım. Şimdi bu durumla ilgili bu grafiklerden hangileri doğrudur diye sormuş. Hemen ben yana aldım görmüş olduğunuz gibi. Şimdi grafiğin yorumunu yaparken bakın burada ne var? Hacim. Burada da öz kütle. Bir kere öz kütlenin hemen formülünü yazalım. D eşittir M bölü V dedim. Şimdi arkadaşlar dikkat ediyoruz buraya. Buradaki V nedir arkadaşlar soruya göre? Sabit. Dolayısıyla bu sabit. E şimdi ben miktarını azalttığım için mol sayısını otomatikman içeriden o maddeden çektiğimden dolayı buradaki kütle ne olacak? Azalacak. E, V sabit, kütle azalıyorsa e, öz kütlemde ne olmak zorunda? Azalmak zorunda. Burada hacim tabii ki de sabit ancak öz kütle artış pozisyonunda görmüş olduğunuz gibi şöyle çizdiğimiz zaman gitgide ne oluyor? Artıyor. Dolayısıyla bu grafiğim yanlış olmuş oldu arkadaşlar. Hemen yan tarafa geldim. Öz kütle ile zamanı göstermiş. Arkadaşlar hemen öz kütlemizi yazıyorduk. Bakın hatta şurada çözdük bunu. Şu sabitti. Zamanla içerisindeki miktar azaldığı için öz kütlemde ne olacak? Yavaş yavaş azalacak arkadaşlar. Bu ifadem ne oldu? Doğru olmuş oldu. Ve üçüncüsü basınçla hacim ilişkisi. Hemen basıncı gördüm. P V eşittir N R T'yi uyguladım. Hemen ortamda sabit olanlar arkadaşlar. Ee, bakın burada V sabit idi. R zaten sabit arkadaşlar. Burada ortam değişikliği var mı? Yok. Dolayısıyla bu da sabittir. P ile N arasında doğru orantılı bir ilişki var. Bir miktar alıyordum. Mol sayısını azalttım. O zaman basıncım da azalmış olacak. Görmüş olduğunuz gibi bu sefer hacim aşağıda. Yani hacim hep nedir? Sabitken e, bu sefer basıncım ne oluyor? Ok yönünü takip edelim arkadaşlar. Aşağıya doğru. Basıncım burada azalıyor. O zaman bu grafiğimde nedir? Doğrudur diyorum. Bana doğru olanları sormuş. iki ve üçüncü grafiğim yani Denizli şıkkı benim için doğru olan şık olmuş oluyor arkadaşlar.